Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'da neler oluyor? Young Boys rövanş maçı öncesinde Galatasaray'da hangi gelişmeler var? Başkan Dursun Özbek'in konuşmalarını değerlendireceğiz. Takım içinde son durum ne? İdmanlarda neler oluyor? Okan Hoca takımı nasıl motive ediyor? Young Boys maçına taraftarlar nasıl hazırlıklar yapıyor? Transfer çalışmalarında son durum ne? Hepsini tek tek sizlerle değerlendireceğiz sevgili Galatasaraylılar. Tabii ki İsviçre'den alınan skor, yenilgi gerçekten bütün Galatasaraylıları ve bizleri üzdü. Çünkü Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne kalması çok çok önemli. Ülke futbolu açısından çok önemli. Ayrıca Galatasaray'ın burada çok büyük bir mali geliri kazanması açısından önemli. Şampiyonlar müziğinin ülkemizde çalınması açısından önemli. Prestij açısından çok çok önemli. O yüzden tabii ki Rams Park'taki Salı günü oynanacak maça konsantre olmuş durumdayız. Transfer çalışmalarını elbette ki değerlendireceğiz ama takımdaki son durumu bir masaya yatırmak lazım. Okan Hoca oyuncularıyla hem bir psikolog gibi ilgileniyor, idmanlarda ilgileniyor. Takımda yöneticiler de dahil herkes seferberlik ilan etmiş durumda. Florya'da bir seferberlik var. Tamamen nefesler tutuldu ve Şampiyonlar Ligi rövanş maçı Young Boys maçına Galatasaray odaklanmış durumda. Bir taraftan idmanlar yapılırken diğer taraftan da dediğimiz gibi oyuncuları motive etmeye çalışıyorlar. Okan Hoca Young Boys maçının kasetlerini iki kez oyunculara izletti. Nerede hatalar yapıldı? Hangi oyuncu nasıl hamle yapması gerekiyordu? Taktik olarak nelere dikkat etmek lazım? İkinci maçta maçın taktiği nasıl olmalı? Erken gol için neler yapılmalı? Doğru 11 nasıl olmalı? Hepsi üzerinde Okan Hoca önce ekibiyle, İrfan Hoca ve diğer ekibiyle, yardımcılarıyla beyin jimnastiği yapıyor. Diğer taraftan idmanlarda Young Boys maçına çalışılıyor. Young Boys ezberleniyor. Yani Florya'da sadece salı günkü Young Boys maçı düşünülüyor. Futbolcuların beyni yıkanıyor bir anlamda. Hırs aşılıyorlar futbolculara. Dursun Özbek de buna benzer açıklamalar yaptı zaten bugün. Onu da değerlendireceğiz. Tabii ki önce Dursun Özbek, diğer taraftan da Galatasaray Sağlık Kurulu Başkanı Yener İnce de Bundan bir hafta önce yaptığı açıklamada Davinson Sanchez'in sahalara dönüşünün 20 gün alacağını söylemişti. Yani Davinson Sanchez'in maça yetişmesi neredeyse imkansız. Nelson'un yanında Kaan Ayhan oynayacak. Bunu da ifade edelim. Bu şekilde bu açığı gidermiş olacaklar. Diğer taraftan Başkan Dursun Özbek bugün açıklamalarda bulundu. Önce isterseniz bunu bir değerlendirelim. Transfer haberlerine geçmeden önce. Salı günü Rams Park'ta olanların inanması, bir saniye bile durmadan takımımızı desteklemesini rica ediyorum. Ben dün A Spor'daki yayında da söyledim. Bu arada bu akşam da 21-23 arası artı futbol var A Spor'da. Oradayım yine. Yine Galatasaray'ı konuşacağız. Dünkü 15-18 yayında şunu söyledim. O Rams Park'a gelecek 50 bin Galatasaraylı, 50 binin üzerinde Galatasaraylı 90 dakika boyunca, yani maç boyunca cep telefonlarını bir kenara koysunlar. İşte orada görüntü çekmek, sosyal medyaya bakmak, mesajlara bakmak, arayanlara bakmak, telefon konuşması yapmak, bunları bir maç boyunca unutsunlar. Telefon olduğunu unutsunlar. Sadece sahaya odaklansınlar, takımlarını desteklesinler. Bu çok önemli. Maç bittikten sonra zaten istediğiniz kadar telefonlarınıza bakabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Anı yakalamaya çalışırken cep telefonundan maçı kaçırmayın. Takıma olağanüstü bir destek vermek lazım. Bunu da Dursun Başkan da ifade ediyor zaten. Diyor ki bir saniye bile durmadan takımımızı desteklemesini rica ediyorum. Rams Park'a gelenlerin ifadesini kullanıyor. Diyor ki Şampiyonlar Ligi gruplarında yerimizi alacağız diyor maçtan sonra. Herkesin kıskanarak baktığı, başkalarının yıllardır yakından bile geçemediği yerde olacağız ifadesini kullanıyor. Rakiplere göndermede bulunuyor. Transfer sürecinde kaptanlıklar değişebiliyor. Kaptanlık mevzuna geliyor. Çünkü dün biliyorsunuz sizinle de paylaşmıştım. Kerem Aktürkoğlu kaptanlığı bıraktığını ifade etti. Aslında Kerem Aktürkoğlu'ndan kaptanlık alınmış. Buradan çıkan sonuç bu aslında. Ve diyor ki başkan da transfer sezonu devam ediyor. Kulüplerin yapısı her sezonda değişiyor. Yeni transferler geliyor, ayrılanlar oluyor. Transfer sürecinde kaptanlıklarda değişiklikler olabiliyor. Şunu hatırlatmak istiyorum. Galatasaray forması o kadar değerli ki bu formayı giyen herkesin formanın değerini bilerek bir kaptan gibi, sahada 11 kaptan varmış gibi hizmet etmek durumundadır. Üstü kapalı. Aslında burada Kerem Aktürkoğlu'na da bir dokunma var. Disiplinsiz davranışlar olmuştu biliyorsunuz. Oradan da aslında Kerem Aktürkoğlu'ndan kaptanlığın neden alındığını da üstü kapalı anlatıyor.
Ve Muslera ve Abdülkerim'le ilgili maçtan sonra biliyorsunuz Young Boys maçından sonra çok eleştiri almıştı Muslera. Hatta şunu söyleyenler de olmuştu. Galatasaray'a geldiği günden beri en kötü performansını sergiledi diye. Diğer taraftan da Abdülkerim Bardakçı da hem kırmızı kart gördü hem de yenilen gollerde hatalıydı. Bizler de eleştirdik. Muslera ve Abdülkerim bizim değerlerimiz diyor. Beklemediğimiz bir sonuç aldık İsviçre'de. Galatasaray takımı 11 kişi, kulübedekilerle bir bütün. Bunların içinde falanca iyi oynadı, falanca kötü oynadı diye eleştirmek yanlış. Söylediğiniz oyuncular, yani Muslera ve Abdülkerim için bizi defalarca şampiyon yapmış kişiler. Muslera, Abdülkerim değerli oyuncularımız. Bir anlık performansıyla onları değerlendirmek Galatasaray için olmaması gereken bir şey. Her ikisi de çok değerli oyuncumuz. Bu konuda eleştirilere katılmıyorum. Bir rövanş maçımız var. Turu geçeceğiz. Onun için bugünden bu tarz yorumlar yapmak, söylemler yanlış diyor. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili de söylediklerimden şunu anlayın. Galatasaray'da kaptanlıklar transfer sezonu bitince olur. Transfer hareketliliği içinde olan kişilerle ilgili sonuç transfer dönemi bitince ortaya çıkar. Transfer süreci devam ediyor. Neticede transfer sezonu bitince birinci, ikinci, üçüncü kaptanımızı belirleriz. Yani demek ki Eylül'ün ortalarında Galatasaray'daki transfer dönemi bitecek çünkü o zaman birinci, ikinci, üçüncü kaptan belirlenecek. Yani onu da anlatmaya çalışıyor. Yani ısrarla transfer sezonu bitinceye kadar bir belirsizlik olabilir. Bitince kaptanlarımız belli olur diyor. Transfer hareketli geçiyor. Yani Galatasaray'da aslında bir taraftan da Dursun Özbek şunu söylüyor. Şampiyonlar Ligi'ne kalırsak transferler yapacağız. Şimdi Abdülkerim'i bir taraftan söyledik ama İngiliz basını bir iddiada bulunuyor. Burada Galatasaray'a bir stoper ismini gündeme getiriyorlar. Ve buradaki niye böyle bir haber yapıyorlar? Abdülkerim Bardakçı'nın Young Boys maçında kötü performansı, hayal kırıklığı yaratması üzerine Galatasaray'ın stoper arayışlarına geçtiğini belirtiyorlar. Daily Express gazetesi böyle bir haber yapıyor. Ve diyor ki İngiliz Daily Express gazetesi yaptığı haberde Atalanta, Beşiktaş ve Galatasaray Celtic'te forma giyen Carter Vickers'i transfer etmek için girişimlere başladı. Cameron Carter Vickers. Bu oyuncu stoper. Piyasa değeri 14 milyon euro. 1.83 boyunda sağ ayaklı bir stoper. Amerikalı, 26 yaşında, sözleşmesi de Celtic'le 2029'da sona eriyor.
Ve diyor ki Beşiktaş'ın da ilgilendiğini söylüyor Carter Vickers'le. Haziran ayında da Türk kulübünün Celtic defans oyuncusuyla ilgilendiğini biliyoruz. Yani Beşiktaş Haziran ayında bir ilgilenmiş Carter Vickers'le. Şimdi Galatasaray'ın da ilgisi olduğunu ifade ediyor Daily Express gazetesi. Bunu da duyurmak istedim. Zaha ile ilgili yeni haberler yapılıyor biliyorsunuz. Zaha'da vergi problemi çıktığı için İngiltere'ye gidememişti. İşte Leicester City çok istekliydi, gitmek üzereydi. An meselesi derken olmadı. Çünkü 3-4 milyon euroluk bir vergi problemi ortaya çıktı. Kulüpler yani Leicester City, Crystal Palace, Tottenham gibi kulüpler, Zaha isteyen kulüpler bu vergiyi Galatasaray'ın ödemesini istediler. Galatasaray da bunu kabul etmedi. Şimdi Premier Lig kulübü Wolverhampton Pedro Neto'nun yerine Zaha'yı transfer etmek istiyor. Dünkü videoda da söylemiştim bunu. Galatasaray'daki kariyerini sona erdirmek isteyen Zaha'nın peşinden koşan Crystal Palace ile Leicester City'ydi. Evet, doğru. The Sun'daki haberde Wolverhampton Zaha'yı sezon sonuna kadar kiralık olarak Galatasaray'dan almak istiyor, transfer etmek istiyor. Teknik direktör Gary O'Neill'ın kanat oyuncusuna büyük hayranlık duyuyor. Yani Zaha'ya büyük hayranlık duyuyor ve bu transferin arkasında olduğu ifade ediliyor. Ama diyor ki The Sun gazetesi, Wolverhampton diyor hafta sonunda Chelsea'ye karşı oynanacak maça Zaha'yı yetiştirmesi pek mümkün görünmüyor. Ama Zaha'yı transfer etmek için çok istekli ifadesini kullanıyor. Zaha bir şekilde gidecek arkadaşlar. Bence de gitmeli. Galatasaray'da hem çok para kazanıyor hem de aidiyet duygusu yok. Sorumluluk almıyor. Burada hani eleştiri noktası bu. Yoksa Zaha'nın futbolculuğunu, kalitesini eleştirmek doğru değil. Dün yine Trippier haberi paylaşmıştım sizinle. Trippier. Oyuncu sağ bek biliyorsunuz. Galatasaray aslında sağ bek mevkine Jelert'i transfer etti. Ama ısrarla bu haber yapılmaya devam ediyor. İngiliz basınında da Newcastle United'ın teknik direktörü Eddie Howe açıklamalarda bulunuyor. Trippier'le ilgili olarak The Telegraph gazetesinde konuşuyor. Trippier diyor bu hafta gerçekten çok iyi idmanlar yaptı diyor. Takımdan ayrılmak istediğine dair haberlere çok şaşırdım diyor. Takımın en değerli üyesi, ayrılık iddialarının nereden çıktığını anlayamadım. Önümüzdeki maç için gayet hazır görünüyor ifadesini kullanıyor. Umarım takımda kalır. Hakkında keskin konuşmak istemiyorum. Futbol ve transfer dönemi her zaman tahmin edilemez. Ancak dileğim onun bizim için oynamaya devam etmesi. The Telegraph gazetesindeki haberin detaylarında Galatasaray'ın oyuncuyu istediği ifade ediliyor. Diğer taraftan İsmail Jakobs'la ilgili de Galatasaray'ın ilgisi devam ediyor. Yani Galatasaray'da Transferde şu anda bir sessizlik var çünkü evet görüşülen isimler var ama tamamen Salı günkü Young Boys rövanş maçına odaklandı Galatasaray. Burada Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne ayak basarsa transferde tekrar gaza basılacak. İşte sol bek transferi yapılacak. Torreira'nın yanına bir orta saha oyuncusu alınacak. Bana göre Zaha gideceği için bir kenar oyuncusu da alacak Galatasaray. Hep birlikte bunları sizinle paylaşacağız. Evet sevgili Galatasaraylılar, son çektiğim videoya çok fazla ilgi göstermediniz. Bu beni üzdü tabii ki. Başucu kanalınız burası Transfer Sports. Yorum, görüş, eleştirileriniz elbette ki değerli. Hakaret olmadığı sürece. Ama daha fazla izlenirlik bekliyorum bu videolara. Daha fazla yorum, daha fazla beğeni, daha fazla abonelik. Çünkü burası sizin platformunuz. Siz ne kadar çok burada yer alırsanız bu kanal o kadar güçlü olur ve Galatasaray'ın sesi olur. Bunu da ifade etmek istedim. Hepinize şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.